Herkese arkadaşlar merhaba. Bugün <clears throat> biraz farklı bir konuya değineceğim. Köpeklerimize glikozamin aldım. Çünkü maşallah diyelim gerçekten büyüyüşleri, büyümeleri hızlandı. Özellikle başkanın, benim kendi yıllardır köpek bakıyorum tabii ama uzun süredir çoban köpeği kangal bakmamıştım. Geçen sene baktım. Geçen sene bu hatayı yaptığımız için köpeğimizin bir tane vardı. Ayağı yamuldu. Aynı hatayı bu sene yapmamak için de eklem destekleyicileri, hızlı büyüyen ırklar bu şekilde dev ırklar diyelim. İşte kangal olur, Anadolu çoban köpeği, Malaklı, Doberman, bu tarz işte Dogo Argentino. Bu tarz köpeklerin büyüyüşünde eğer eklem destekleyicisi olmazsa zararlı gelişmelerine. Ayak kemikleri, daha bunlar bebek çünkü bebek oldukları için boy uzarken o kemikler eziliyor. Ezildiğinde de yamuluyor. O yüzden bu tür köpeklerde eklem destekleyicisi şart. Elzem yani. O yüzden biz bir ay oldu. Bir tane almıştım. GAG, GAG bir ürün almıştım. Memnunum ondan, problem yok. Ama detaylı araştırdığımda biraz daha üst düzey, hatta en üst düzey diyebileceğim bir ürün aldım. O ürünü birazdan size göstereceğim zaten. Başkana bakıyorsunuz şu an mesela ayaklarda maşallah bir problem yok. Ama hafif böyle büyürken yamulmaması için, şu eklemlerde eğilme olmaması için destek şart. Destek şart. O yüzden destekleyicileri aldık. Önden önlemimizi aldık. Bir tanesini az önce ilk tableti verdim. Günde 2 tane alacak. 13 ile 27 kilo arası olduğunda 2 tane, 27-40 arası 4 tane yanılmıyorsam. Yaptırma hayatım onu öyle. Zilli. Ah, hadi gel. Hadi koş. Hadi yuvaya. Hadi yuvaya. Bak. Hadi yuvaya. Ayaklarda gördüğümüz gibi maşallah bir sıkıntı yok. Fakat biz önlemimizi alalım. Başkanın hafif, hafif, çok hafif başkanın biraz değişimler oluyor. İşte bu tabletlerle problem olmadan daha sağlıklı olacak inşallah. Kalem gibi bacaklar, kalem gibi ayaklar için eklem destekleyici şart. Şimdi o aldığım destekleyiciyi de göstereceğim. Başkan. Şimdi şöyle.
Şöyle yandan eğilme yok. Ama belirttiğim gibi gelişim sırasında olabilecek kötülükleri önlemek için ilacımızı aldık. Şimdi o ilacı göstereceğim. Yalnız ben çıkarken kıyamet kopacak gene. Ben videoyu durdurayım buradan. Rahat rahat çıkayım. Evet, şimdi ürünlerin yanına geldim. Bir aydır kullandığım bu g.a.g canine, bu toz şeklinde ölçeği var içinde. O ölçeğe göre ayarlamasını yapabiliyorsunuz. İşte yarısı kadar, dörtte biri kadar, dörtte üçü kadar gibisinden kilosuna göre burada yazıyor. 15 kiloya, 30 kilo, 60 kilo, 90 kilo. Bu şekilde gayet çok güzel bir ürün. Bunu kullandım. Yalnız bunun dediğim gibi bitmeye yakın olduğundan bunu da almak istedim. Bu daha üst düzey bir ürün. Daha pahalı bir ürün. Şu an GAGC'nin ben bunu 700 TL'ye almıştım. Bunun güncel fiyatı şu an dün baktım 799 TL olmuş, yani 800 TL. Bu glycoflex Plus. Bunun da bakın orta ve büyük ırk köpekler için tamamlayıcı yem. Bunun da fiyatı arkadaşlar 1200 TL. Bu Amerikan malı bir ürün. Şöyle arkasında yazıyor zaten. İşte 13 kiloya kadar bir tablet, 13-27 arasında iki tablet. Başkan geçen veterinere gittiğimizde 24 kilo çıkmıştı. O yüzden 2 tablet. Bir hafta 10 gün daha 2 tablet. Sonra 4'e geçeceğim. İçinde 60 tane var. Şöyle Amerikan menşei bir ürün. 60 tane bulunuyor. Başkan daha hızlı büyüdüğü için, daha büyük olduğu için GLCO'dan devam edeceğiz. Zilli ise GAGC'den devam edecek. Onun ayarlamasını yapacağım artık. Verirken yiyeceklerini. Bu şekilde devam ediyoruz. Bunlar tüm araştırmalarım sonucu anladığım önemli gerçeklerden biri arkadaşlar. Büyük ırk köpek besliyorsanız eklem destekleyicisi alacaksınız. Yoksa köpeklerin ayaklarına yazık olur, ziyan olur. Bunu geçen sene yapan biri, deneyimleyen biri olarak söylüyorum. Geçen sene Patron diye bir köpeğimiz vardı. Kullanmadığımız için eklem destekleyici hayvan resmen yamulmuştu. O yüzden bu bilgileri de vermek istedim. Bu videonun amacı da buydu zaten arkadaşlar. Sonuna kadar izleyen arkadaşım varsa teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.